15.si Koğuculuk. Söz götürüp getirmek. Dinimiz bütün Müslümanları kardeş yapmış ve kardeşliğe zarar verecek her şeyi de yasaklamıştır. Kardeşliğe zarar veren çirkin davranışlardan birisi de koğuculuktur. Arapçada buna nemime, bu işi yapana da nemmam denir. Koğuculuk, ara bozmak için birinden laf alıp diğerine götürmektir. Bu çok kötü bir huydur. Mümine asla yakışmaz. Böyle söz götürüp getirmek insanları birbirine düşürür. Kardeşi kardeşe düşman eder. Baba ile evladı, karı ile kocayı birbirinden ayırır. Büyük fitnelere sebep olur. Müminin görevi, dargınları barıştırarak insanların arasını bulmaktır. Yoksa insanlara laf taşıyarak aralarını açmak ve onları birbirine düşman etmek değildir. Koğuculuk yapanlar daha mezarda Allah'ın azabına uğrayacaklardır. İbn Abbas, Allah onlardan razı olsun, diyor ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kabrin yanından geçerken bu mezarlarda yatanlar azap görüyorlar. Hem de kendilerince azap görmeleri büyük bir şey için değildir, buyurdu. Sözüne devam ederek, evet, onlar her ne kadar bunu basit görüyorlarsa da günahları büyüktür. Biri idrardan sakınmaz, iyice temizlenmezdi. Diğeri de kovuculuk ederdi, buyurdu. Buhari, Vudu 55, Müslim, Tahare 111. Diğer bir hadisi şerifte ise şöyle buyurulmuştur. Ara bozmak için laf götürüp getiren kimse cennete giremez. Buhari, Edep 50, Müslim, İman 168. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarından hiçbiri hakkında kendisine söz getirilmesini hoş karşılamaz ve ashabımdan hiçbiri diğeri hakkında hoşlanmayacağım bir şeyi bana ulaştırmasın. Çünkü ben hepinize salim bir kalp ile, sevgi dolu gönül ile çıkmayı isterim. Ebu Davud, Edep 33. İki yüzlülük mümin için en çirkin sıfatlardan biridir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz insanların en kötü olanları da iki yüzlü kimselerdir ki birine bir yüzle, diğerine başka bir yüzle gelirler, buyurmuştur. Buhari, Ahkam 27. Konu ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Yemin edip duran, aşağılık, daima kusur arayıp kınayan ve durmadan söz taşıyana boyun eğme. Kalem Suresi 10-11. Ayet.